Sol! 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 Sevgili anacığım, şu anda iki arkadaşımla beraber daracık bir avcı boy çukurunda oturmaktayız. Hava soğuk. Emine nasıl soğuk anlatamam. Ha sen şimdi ne işiniz var bakayım bu soğukta dışarıda diye soracak olursan ki sorarsın. Askeriz be ana. İşimiz bu. Gece eğitimi yaparız. Kırmızı mavi diye iki gruba ayrıldık. Oyun gibi aslında. Ben kırmızı gruptayım. Görevim çok mühim. Eğer sayende kazanacağız. Ama biz yine kebap yerdeyiz be ana. Allah doğudaki asker arkadaşlara sabır versin, yardım etsin ne diyeyim.
Geliyorlar.
Kim, Liz mi geliyor babacığım?
Ya bırak şimdi Liz'imizi be.
Yok ya. Ama bu gidişle de o beni bırakacak vallahi.
Ya Hamza oğlum dikkatini buraya ver. Kartopu. Sen de bırak şu mektubu.
Aman be ya çavuş. 2 dakika rahat vermedin şurada be ya. Anama son mektup cihazımı yazarım.
Lan İlla abartacaksın yani. İlla abartacaksın. Savaşta mıyız oğlum? Eğitim bitince koğuşta devam edersin.
Aman be. Ne bu ya? Ne gelen var ne giden. Hayret bir şey.
Dikkatli olmak lazım oğlum. Her an gelebilirler.
Ama pimpirikli adamsın sen de be ya.
Saçmalama. Oğlum şu eğitimleri ciddiye alın biraz. Sonra sizin yüzünüzden ben de fırça yiyeceğim.
Var da. Oo, şimdi onu mu söyleyeyim sana? Neredeyim şu an? Neredeyim?
Beyler! Ne var be? Bir çıtırtı duydunuz mu?
Ferit'in sesinden bir şey duyulmuyor ki.
Allah Allah, vır vır etme lan 2 dakika. Bitiyor işte.
Ne bitmesi be? Yarım saatten beri konuşuyorsun.
Alo canım. Ha yok yok müsaitim. Yok arkadaşım biri bir şey istedi de. Yılbaşında mı? Bilmem. Hayır bütün gece beraber olacaksak ben evce çıkmaya çalışırım. Kırmızı. Dantel. Olur. <laughs> Olur.
Sapık herif ne olacak?
Ne var yine ya? Ne? 2 dakika konuşturmadın ha. Alo Serpil'cim. Aman işte Serpil demişim. Yok canım unutur muyum adını, saçmalama. Sevgi. Kına yak tamam mı? Kapattı.
Bir çıtırtı mı geldi ne? Siz bir şey duydunuz mu Ahmet Başçavuş'um?
Yo komutanım duymadım. Ha, faredir fare.
Ne faresi?
Aman komutanım korkmayın, şaka yaptım. Ya orman burası, çıtırdayacak tabii.
Birileri geliyor olmasın?
Gelmez komutanım. Dışarısı nöbetçi kaynıyor. Mümkün değil.
Allah!
Senin kapı çalma adetin yok mu Cemal?
Komutanım hangi kapıyı?
Edirne kapı.
Cemal de ne diyeceksen de git hadi.
Devreye attım. Hiçbir vukuat yoktur komutanım.
İyi. Bana bak. Bizimkiler ne yapıyor?
İyiler komutanım, sohbet ediyorlar. Kartopu mektup yazıyı falan filan.
Ne? Vukuat yok dediğin senin bu mu Cemal? Adamlar nöbeti bırakmışlar, sohbet ediyorlar. Ya şimdi mavi kuvvetler baskın yaparsa ne olacak?
Yani komutanım sohbet ediyorlar derken öyle kakarak ikili filan değil. Yani o siperden o sipere birbirine en fazla laf atıyorlar.
Yürü. Başımın belası. Laz bela. Ben gidip şunlara bir bakayım Ahmet Başçavuş.
Emredersiniz komutanım.
Yürü. Gel arkamdan. Laz bela.
Ay anacığım ay. <laughs> Ya yeter kardeşim. Beni bırakın gidin lan. Sessiz ol, fırça yiyeceksin. Ya kardeşim ben buraya askerlik yapmaya geldim lan. Dağın başında ne işim var benim? Hele sen. Ulan şunun şurasında 10 günün kaldı be.
7.
Daha kötü ya, 7 günün kaldı, hala eğitime çıkıyorsun.
Ne yapayım, dönünce anlatacağım bir maceram olsun.
Aman ne macera. Toz toprak olduk be.
Keşke gerçek savaş olsa da daha heyecanlı olurdu. Oh!
Düşman mevzilerine yaklaştık komutanım. İlerideki açıklığı sürünerek geçmemiz gerekecek.
Sağ tarafta ağaçlık yok muydu?
Doğrudur komutanım. Ama hedef küçültmek için uygun bir arazi değil. Dere yatağı da o mevkide olduğundan Ahmet Başçavuş da o taraftan geleceğimizi düşünüyordur.
Emir komuta sizde üsteğmenim.
Emredersiniz komutanım.
Ay ne yapıyoruz abi ya? Nereye gidiliyor anlamadım ki.
Savaşa oğlum. Bizimkilerin tepesine bineceğim namussuzum.
Öncü gelsin.
Öncü. Öncü. Gökhan, Levent Üsteğmen seni çağırıyor. Gökhan Sınım Ankara emret. Duydunuz mu?
Şşş, hadi be. Vallahi var ya sen iyice panarayak oldun babacan.
Şşt. Dinleyin oğlum.
Ne taş atıyorsun oğlum?
Suyumuz bitti. Var mı sizde?
Yok kardeşim yok. İçmeseydiniz lıkır lıkır bütün suları.
Vay hain kartopu. Atsana oğlum matıranı.
Hadi oradan hadi. Bizim suyumuz ancak bize yeter.
Ulan gıcıklık yapmayın işte, ağzımız kurudu be.
Hadi abi hadi. Allah versin başka çukura.
Sinyor. Şşt. Şşt. Ulan İlla yanınıza getireceksiniz değil mi?
Geldin de ne oldu be? Çık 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 git siperimizden.
Lan oğlum alt tarafı iki bardak su vereceksiniz. Yuh be.
Şşş. Yok babacan yok. Bak dedi çavuş. Hadi canım. Başka çukura başka çukura.
Bırakmayın lan.
Oh!
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Altın günü mü var?
Ya ne değerli çukurunuz varmış ha.
Şşş. Hadi be çıkın siperimizden. Benim Almanya'dan oğlum gelecek.
Bak oğlum çıkın bak fena olacak ha.
Allah Allah. Çıkmıyoruz. Ne olacak?
Abi burası bizim siperimiz. Gerekirse siperimiz için kavga ederiz be ya.
La gerekirse biz de kavga ederiz.
Şşş. Yok devenin hörgücü. Tamam yeter be. Ya babacanlar oğlum su için toprak için kavga mı edilir be?
Ne için eder peki? Amerika papatya toplamak için mi Irak'ta sanıyorsun?
Ne oluyor burada be? Hepiniz ne toplandınız buraya?
Uy komutanım hepsi aynı deliğe kaçmış. Ben de celeyim mi ola? Sıcacık olur.
Cemal konuşma öyle mokur mokur. Sus 2 dakika. Sus delirtme beni. Evet beyler. Ne oluyor burada? Niye hepiniz aynı çukurdasınız?
Ne oluyor orada?
Oradaki niye boş ha? Mavi kuvvetler gelirse ne yapacaksınız? Oraya
Vallahi bilmiyorum komutanım. Hepsi bir arada toplanmışlar.
Sizin askerlerden de bu beklenirdi zaten. Ağız tadıyla bir gece eğitim bile yapamıyoruz.
Belki bir sorun vardır komutanım.
Sorun bu askerlerde. Sanki Patagonya ordusundan gelmişler.
Allah! Allah! Bir şey girdi lan. Sırtıma böcek girdi galiba. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Allah! Allah yardım edin! Yok mu lan kurtaran?
Geliyorlar! Geliyorlar!
Oo! Sırtıma böcek girdi yiyor. Hamza abi! Hamza abi! Böcek girdi.
Ne böceği lan? Böcek! Ben böcek alırım. Böcek! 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 Ne böcek? Böcek!
Lan Vedat içine ettin lan güzelim eğitimin ya.
Doğru düzgün konuş asker.
Asker doğru söylüyor. Şu hale bakın. Rezalet.
Dur! Lan alo! Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz? Manyaklar!
Komutanım, çanak çömlek patladı. Çanak çömlek patladı. Çanak.
Aptallık bende. Eğitimine katılacak başka bölük yoktu sanki.
Komutanım. Ben size bunun hesabını sorarım.